Çok teşekkür ediyorum. Sizi böyle ağlatmak için değil aslında, e, güldürmek için gelmiştim. Bu e, programa davet edildiğim için özellikle çok teşekkür ediyorum yetkililere. E, şifa konusu zaten hepiniz malumunuzdur. Müzik her zaman e, antik yıllardan beri, özellikle de Osmanlı döneminde her zaman bir şifa unsuru olmuştur müzik. Ee, Osmanlı'nın özellikle buna uygun çok, e, bu anlamda çok e, özel çalışmaları var. E, mesela ilk şifahane Bursa'da kurulmuş ve Kayseri'de çok önemli bir şifahanemiz var. Gevheri Nesibe e, Külliyesi'nde. E, Fatih Şifahanemiz var, Edirne Şifahanemiz var ve buralarda e, özellikle de makamların özellikleri e, takip edilip hangi makam hangi hastalığa iyi geliyorsa e, bu yöntemle birçok hastalık tedavi edilmeye çalışılmış. Mesela e, Rast makamı huzur veren, e, mutluluk veren, neşe veren bir makam olmasıyla biliniyor. Rast makamında bir eser dinlediğiniz zaman e, bu söylediklerimi hatırlarsınız. Felce iyi geldiği biliniyor. Bunları kim tayin etmiş? Elimizde e, İbn Sina'nın ve Farabi'nin yazılı kaynakları mevcut. Hangi makam, hangi özelliğe iyi geldiğinden e, bahisli. Mesela Rehavi makamı akıl hastalıklarına ve baş ağrısına iyi gelirmiş. Uşşak makamı, kelime anlamı da zaten aşıklar demektir. E, aşk ve mistik duyguları tetiklermiş. E, peki ney konusunda şifa bunun neresinde? Zaten e, siz de dinledikten sonra biraz hüzünlendiniz, duygulandınız. Neyin sesi başlı başına bir şifa. Aslında bunun şöyle bir e, teknik bir özelliği olduğu düşünülüyor. Bir kere ney bildiğiniz üzere kamıştan yapılmış bir enstrüman. Aslında içinde su var. E, ve ses de suda titreşen bir şey. Yani ses suyu titreştirme özelliğine sahip ve bizim vücudumuzun da yüzde yetmişi, altmışı yetmişi yaklaşık sudan oluştuğuna göre e, bu kadar etkileyici seslerin insan vücudunu titreştirmemesi, etkilememesi mümkün değil. Ney özelliği de itibarıyla e, gerçekten dünyada insanı birinci derecede etkileyen çok özel sese sahip bir enstrüman. Ben de çok şükür bu enstrümanı icra edebildiğim için çok mutluyum. Ee, sizlere tarihsel bilgi vermeye gelmedim aslında. Deneyimlerimi aktarmak istiyorum özellikle. Uzun yıllardan beri ney hocalığı yapıyorum. Ee, ve Her, her türlü yaş, her türlü e, meslek, e, din, dil, ırktan öğrencim oldu ve çok güzel tecrübeler edindim.
Bu bu komple.
Neyin insan üzerinde yarattığı en önemli etki nedir diye soracak olursanız, öğrencilerimden aldığım tecrübelere göre sakinleştirmesi, huzur vermesi.
Ali abi kendine göre
Diyeceksiniz ki sen bu kadar yıldır ne üflüyorsun? Huzurlu bir insan mısın? <laughs> Hayır.
bir
Sakin misin? Hayır. Dünyanın en hiperaktif insanlarından bir tanesiyim. Ney hala beni tedavi edebilmiş değil.
düşüyor.
Ee, ama şöyle şeyler yaşadım biliyor musunuz zaman içerisinde?
Geçtiği zaman damarda orkestra sanatçıları bana
Mesela çok ağır bir astım hastası olan bir kadın öğrencim vardı. Ee, dedi ki ben ney üflemek istiyorum ama kadında çok ciddi bir problem var. Nefes alırken bile içerideki sesi duyabiliyorsunuz. E, astım hastalarında öyle bir ses geliyor ya ileri derecede.
Bu da
Dedim ki yani isterseniz ney üflemeyebilirsiniz, yani bunun için bir zorunluluğunuz yok. Hayır dedi, doktorum da karşı çıktı. Ben de hem sizi dinledim, çok seviyorum sizi ve ney üflemek istiyorum, öğrenmek istiyorum. Ve yaklaşık bir yıl boyunca kadına ders yaptık. Ve inanır mısınız o ağır ilaçlarını yavaşça azaltmaya başladı. Ve doktoru da çok şaşırmıştı bu duruma.
Mesela tizlerimi
Ve ben de dedim ki yani tıp, tıbba bir katkımız var.
şöyle biraz
Ney dersi verirken hem ney dersi veriyoruz hem de tıbba bir katkıda bulunuyoruz. Bu benim için çok güzel bir tecrübeydi. Ve zaman içerisinde mesela çok sinirli, her söylenene ters cevap veren, her söylenene muhalif bir öğrencim vardı.
bunu, bunu monitörde kullanıyorum. Hangi Ben burada kullanıyorum.
Onunla da yaklaşık bir altı ay çalıştıktan sonra gittikçe daha sakin, daha dingin, kendini böyle akışa bırakan bir ruh haline büründüğünü gördüm.
Biraz daha bu açtı. Bir de bu açtı.
Ee, şöyle de enteresan şeyler oldu. Hani şifa, evet huzura şifa ama dostluğa da şifa oldu ney zaman içerisinde.
Şöyle
Nasıl biliyor musunuz?
böyle yapsın sekiz
Ee, iki tane öğrencim var. İkisi de diyor ki ben Ataşehir'de oturuyorum. Zaman içerisinde böyle çok da konuşkan insanlar değiller. Birisi diyor ki ya diyor hocam bizim apartmanda birisi kaval çalıyor galiba diyor. O da diyor ki ya evet diyor ya galiba kaval çalıyor birisi var.
Evet.
Sonra hocam diyor bu bizim kattan geliyor diyor. Ben diyor çalıyorum bakıyorum aynı parçayı o da çalıyor diyor.
İstediğin kadar.
Allah Allah diyoruz şimdi nasıl olur bu?
Tamam. Bakalım.
Sonra konu nereden geldi anlamadım. Günün sonunda şunu öğrendik. İkisi de aynı apartmanda oturuyor.
Bunu çünkü
Kocaman o büyük siteler var. Aynı apartmanda oturuyorlar. Bir asansörün sağ tarafındaki koridorun ucunda oturuyor. Birisi asansörün sol tarafındaki ucunda oturuyor.
diğer burada pencere seçersin.
Ve hani zaten biliyorsunuz komşuluk ilişkilerimizin durumu malum.
Burada pencere
İkisi de bu duruma o kadar çok şaşırdılar ki o günden sonra dost oldular. Yani aslına bakarsanız bir kamış parçası gördüğümüz şu ne kadar e, dünyanın en iptidai görünümlü enstrümanlarından bir tanesi.
Gönderdiğini nereden Açtığım için tamam benim
E, ama elimize alınca sanat yapıyoruz ve şifa dağıtıyoruz.
Kamera kullanıyorum.
Kendi kendine de şifa oluyor çalanların arasında.
Kullanıyorum.
Bu e, örnekten sonra şunu da anlatmak istiyorum. Ney üfleyince e, diyafram kontrolü yapmanız gerekiyor. Yani o sesleri uzatmak için, kısaltmak için, işte piyano forte dediğimiz müzikal terimleri gerçekleştirebilmek için diyafram kontrolü gerekiyor. Hayatında hiç diyaframını kullanmamış, diyaframının nerede olduğunu bilmeyen insanlar var. Bunun içinde doktorlar da dahil. Ben göğüs profesörü, göğüs cerrahıyla diyafram çalıştığımı hatırlıyorum. Yani adam göğüs profesörü ve e, bilmiyordu diyaframını kullanmayı. Çoğumuz bilmiyoruz. E, ve ney üfleyince e, nefes almayı öğreniyorsunuz. Nefes almayı öğrenmek ne demek? Gündelik hayatımızda sinirimizi, öfkemizi, sağlığımızı, e, her şeyimizi, duruşumuzu kontrol edebiliyoruz anlamına da geliyor. E, bu anlamda da neyin gerçekten, neyi öğrenmenin büyük bir e, şifası var. E, şöyle enteresan bir tecrübem var. Bir gün e, bir televizyon programında soundcheck yapıyoruz. Biz arkadaşlarımızla icra edeceğiz eserleri. Şimdi ben böyle mikrofonu çalıyorum, çalıyorum. İşte diyorum ki biraz tiz ver diyorum, pes ver diyorum falan. Yönetmenden ses yok. İşte X Bey dedim, orada mısınız? Ses yok. Adam bir anda böyle koşarak merdivenlerden indi. Dedi ki ben soundcheck yapamıyorum şu an dedi. Neden dedim? Makine mi bozuk? Hayır dedi, sen çalınca günahlarım aklıma geliyor dedi. Dedim amacım bu değildi. Ama günahlarım aklıma geliyor ama dedi bu kötü bir şey değil. Aynı zamanda huzur da buluyorum dedi. Hani fark ettiriyor bu, bu ses bana bazı şeyleri dedi. Şimdi ben o sırada dedim suçlu mu hissetmeliyim, suçsuz mu hissetmeliyim? Açıkçası ne hissedeceğimi bilemedim. Ama bu anlamda da bir şifa olduğunu düşünüyorum. İnsanlardan çok bahsettim. Bir de şunu örnek vereceğim. Bir gün bir çiftliği olan bir arkadaşım dedi ki ya Burcu senden bir şey rica edeceğim. Benim çiftliğimde çok inek var. Merak ediyorum dedi. Ney sesi onlara nasıl bir katkıda bulunacak acaba dedi. Ben de aldım neyimi. Gittim çiftliğe. İneklere uşak makamında <laughs> taksim yapmaya başladım. Ve gerçekten tepkileri enteresandı. Mesela hiç benimle muhatap olmayan bir inek vardı orada. Yanıma yaklaştı. Mö falan böyle bayağı bir temas halindeyiz. Aramızda çok enteresan bir ilişki oldu yani. Ee, ve sonradan öğrendim ki gerçekten süt verimine bir katkıda bulunmuşum. Ee, tabii bir iki kilo sütü de o şekilde bedavaya getirmiş oldum. O da güzel bir katkı oldu benim için. Ee, Şöyle bir şey daha yaşadım. Neyin, e, şimdi mesleğim gereği çocuk yaştan beri e, sürekli dünyanın her yerinde konserler yapıyoruz. Ve neyin e, aslında sadece bizi değil bütün dünyada insanları etkili özelliğini de orada keşfettim. Bizatihi şahidi olarak. E, mesela Almanya'da bir konserde bir gün Alman bir kadın e, ağlayarak boynuma sarıldı. Ben dedi hayatımda böyle bir ses duymadım. E, hani bu kadar başka bir yerden gelen, fantastik, bu kadar birleştirici, bu kadar enteresan bir sesi olan enstrüman duymadım hayatımda. Ve sanki dedi sen ney çalınca ben yerimden böyle bir on on beş santim havaya kalktım, öyle hissettim dedi. Şimdi yer Almanya, hani dini belli, dili belli, hiçbir şekilde fark etmiyor, inanır mısınız? Ee, neyin insanları etkiliyor olması. Tayvan'da bir film festivalinde çalmaya gittim. Ve dedim ki, e, onların da böyle çok sevdiği parçaları çalmaya çalıştım. Çünkü hayatlarında hiç neyi görmemişler. Bu nasıl bir flüt diye bakıyorlar. Ben de böyle tarif etmeye çalışıyorum. Sonra şey anlattım. İşte e, malumunuz on üçüncü yüzyılda Hazreti Mevlana'nın e, neye insanı kamil, yani olgun insan sembolüyle bir değer atfetmiş olmasından dolayı ney bizim kültürümüzde tasavvufi bir anlam içeriyor. E, ben bunu anlatmaya çalıştım. Artık İngilizce kendimi nasıl parçaladıysam bunu anlatacağım diye. Sanat yönetmeni adamcağız geldi, sahneye çıktı ve dedi ki Burcu Hanım, e, sizin kültürünüzde bu enstrümanın yerini biz bilmiyoruz. Biz zaten Budistiz, Allah'a da inanmıyoruz. <laughs> Ama şunu bilmenizi isteriz ki siz çalmaya başladıktan sonra bütün salon sustu. Biz bu enstrümanın başka bir dünyadan ses getirdiğini anladık. Siz bize onu taşıdınız, bunun için size çok teşekkür ediyoruz dedi. Ben böyle kala kaldım. Yani bu benim için gerçekten hem onlara şifaydı, asıl bu bana şifaydı. Çünkü bana bir yetenek verilmiş. Biz sanatçılar hani hiçbir şey biz yapmıyoruz aslında. Bize verilen yeteneği sergilemekle mükellefiz. Ne zaman ki ona ben yaptım dersen orada e, büyük bir suç işlemiş olursun ve kendi inancıma göre de Allah da bunu bir şekilde <laughs> cezasını verir diye düşünüyorum her zaman. Dolayısıyla benim o yorgunluğum, e, o konseri çalma mücadelem bir amaçtı. Ben bir amaca hizmet ediyordum ve o koltuğa oturduktan sonra o yorgunluğumu adamın o lafıyla unuttum. Dedim ki yani ne kadar büyük bir yetenek verilmiş bana. Ben insanlara gerçekten nefesimle e, şifa dağıtmak üzere buraya gelmişim. Gördüğünüz gibi Bir son derece basit bir kamış ama elimize aldığımız zaman biz sanat yapıyoruz. Balık da tutulabiliyor. Ya da e, yazlık yerlerde görürsünüz, çatılara böyle bunları böyle yan yana dizerek e, çatı da yapıyorlar. Çiçeklerin dibine ekiliyor, e, dik dursun diye. Her anlamda bir şifa oluyor ama biz elimize aldığımız zaman e, dünyanın en özel seslerinden bir tanesini çıkartıyoruz ve sizin gibi güzel dinleyicilerin, izleyicilerin karşısında icra edebiliyoruz. Ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Sağ olun. Bilmiyorum, kısa mı uzun mu konuştum, uzun mu konuştum ama tam zamanında. Yani bu da size özel. İnanır mısınız? Normalde ben hiç susmam. Ben son olarak size bir parça daha icra etmek istiyorum ve ondan sonra huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum.
Ona bakıyorum. Bir de
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.